Evet, A Class TV izleyicileri, farklı sektörlerden derlediğimiz konu ve konuklar ile her zaman sizlerle birlikteyiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hawo Tekstil'in şöyle detaylı olarak sizden neler yaptığını öğrenelim.
Anladım. Şimdi öncelikle bu Hawo ismi benim kendi köyümün ismi. Yani ben bunu patentleştirdim. Bunun patentini aldım.
Evet.
Bizim Bora, Merter'de satış yerlerimiz var. Bora ağırlıkla fason çalışıyor. Bizim kurumsal firmalara fason çalışıyoruz. McDonald's grubu, işte Tokun gömleği, kurumsal markalara üretim yapıyoruz.
İsim.
Şeyden dolayı, yoğunluktan dolayı kendi markamızı pek yapamadık. Yani böyle kendimize pek bir iş yapamadık. Yoğunluktan dolayı.
Şimdi kaç adet üretiyorsunuz? Gömlek mi yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Gömlek. Erkek gömleği üzeri. Bizim branşımız hep gömlek. Erkek gömleği yapıyoruz. Yani kendimize göre bir başarımız var. Çalışan insanlar hep bu iş yerini açtığımdan beri çalışan insanlar. Yani elemanım da benden memnun. Ben de elemanlarımdan memnunum. Böyle bir
Devam ediyoruz diyorsunuz. Peki efendim kaç makinemiz var? Kaç pedal basılıyor burada şu anda? Kaç kişi var çalışan? Mesela günde ne kadar gömlek üretebiliyorsunuz?
Yani burada 40 tane çalışanımız var. Yani pedal basanlarla beraber ortalama 40 tane çalışanımız var. Günlük 1000 tane gömlek üretiyoruz.
İyi bir rakamdır 1000 gömlek.
Günlük 1000 tane gömlek kapasitemiz var şu an şu durumda. Yani biz bunu yükseltebilirsek iş bu yıl gerçekten bu 2022 yılı tekstil sektörü çok iyiydi. Yani biz eleman sıkıntısı yaşıyoruz. Eleman bulamıyoruz. Bu işte çalışacak eleman bulamıyoruz.
Evet. Peki efendim şimdi şeyi öğrenelim. Şu gömleğin hikayesini bir öğrenelim. Yani kesilmiş olarak buraya ürün geliyor. Siz kesiyorsunuz. Hangi aşamalardan geçerek nihai tüketiciye ulaşıyor?
Ya bize kumaş olarak geliyor. Kumaş olarak geliyor. Biz bunun kesimini son paketine kadar yani bu şekilde kolilere koyup müşteriye teslim ediyoruz. Yani finishli diyebiliriz buna. Çalışmamız bu şekil.
Evet. Peki efendim şimdi tabii siz gömlek üreticisiniz. Genç bir iş adamısınız, genç bir yatırımcısınız. Önünde çok uzun seneler var. Evet, bu sektörde de uzmansınız gömlek alanında. Şunu sormak istiyorum buna paralel olarak. Mesela nelere dikkat ediyorsunuz? Olmazsa olmazlarınız neler? Nelerden taviz vermiyorsunuz? Hawo Tekstil olarak, Ali Aydın olarak desek neler söylemek istersiniz?
Yani ben zihniyetim bu, benim zihniyetim. Önce ya bir gömleği diyelim mağazada aldığınız zaman nasıl hoşunuza gider, nasıl dikkat edersiniz? Yani bunu kendiniz giyecekmiş gibi bu gözle, bu zihniyetle baktığınız zaman zaten başarıya ulaşırsınız. Ben başka söze gerek yok diye düşünüyorum.
Yani kendiniz giyecekmiş gibi.
Yani tabii. Tabii o göze bakmak gerekiyor. Ya buna çalışanlar da bu göze bakması gerekiyor. Özellikle çalışanlardan tut sahibine kadar bu göze bakması gerekiyor. Ya hata yapmamak gerekiyor. Ya bu göze baktın mı Allah'ın izniyle de
Yani müşteri memnuniyeti, kalite, Hawo Tekstil olarak ne ifade ediyor desek neler söylemek istersiniz?
ya kalite derim yani öncelikle kalite. Yani kalitede taviz vermemek gerekiyor. Ya bunu derim ben.
Evet. Evet. Peki efendim şimdi tabii siz dediğim gibi genç bir iş adamısınız, genç bir yatırımcısınız ve uzun senelerdir sektörün içindesiniz ve gömlek yapıyorsunuz. Gömlek apayrı bir olay tabii. Bir uzmanlık gerektiren bir şey.
Tabii, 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 tabii.
Değil mi?
Yani bir söz var, bir sözümüz var. Ekmeği ekmekçiden, gömleği gömlekçiden alacaksın. Öyle bir sözümüz var. Gerçekten de doğru bir söz.
Evet. Gömlek dikmek bir ayrıcalık mı?
Tabii, sanat. Bir sanat.
Peki siz nereden bulaştınız gömlekçiliğe?
Ya ben çıraklığımda İstanbul'a geldik. Burada bekar odalarından kalıyorduk. Bekar evinde kalıyorduk. Babamız bizi bulaştırdı, çırak olarak koydu bir yere. Bu şekilde devam ettik. Mesleğe kaptık. Yani o şekil gidiyor. Çıraklığımız bu işten gelme.
Evet. Memnun musunuz?
Şükür, bin şükür. Memnunum ben kendi mesleğimde, kendi işimde. Gerçekten de memnunum.
Evet. Peki efendim şimdi şunu da sorayım ben size o zaman. Siz gömlekçisiniz. Tabii bakıyoruz bugün Türkiye terminler yönünden olsun, kalite yönünden olsun, işçilik yönünden olsun Avrupa'da aranan bir ülkeyiz. Fakat baktığımızda bir H&M gibi, bir Zara gibi, bir Nike gibi, Puma gibi markalarımız yok mesela yurt dışında. Bunu neye bağlıyorsunuz?
Ya onu neye bağlıyoruz? Onun zemini bir kere demin dediğim gibi bir kaliteden önce bir kaliteli mal yapmak gerekiyor. Yani bir kaliteden, yani başka bir şey demiyorum. Bir öncelikle kalite. Ya oraya ulaşmak için kaliteli ürün yapmak lazım. Ya zemin burada baş. Tabii tabii tabii.
Kaliteden geçiyor. Yani katma değeri yüksek kaliteli ürünler yapmak lazım.
Tabii. Nasıl başlarsan öyle gider. Şimdi ya çok kötü çalışacaksın, işporta tarzı çok kötü çalışacaksın. O işler zaten sonu yok o işlerin. Orta derece iş hiçbir zaman başarılı olamazsın. En iyisini yapmak gerekiyor ya.
Mesela tabii sizin hedefleriniz var, projeleriniz var, kafanızda farklı şeyler var.
Hı. Hı.
Çünkü diyorsunuz ki ben daha farklı yerlere gelmek istiyorum. Bunun için ne gibi çalışmalarınız var?
Yani şu an benim böyle hayalimdeki yapacağım işler kendi memleketime, Pütürge, Pütürge ilçesine.
Evet.
Orada şu an tekstil atölyeleri yok. Oraya güzel bir tesis, güzel bir fabrika hayalim. Kendi markamı dışarıya, dış ülkelere pazarlayıp güzel bir ürünler yapmayı düşünüyorum. Yani şu anki hedeflerim onlar, yani düşüncelerim. Yani bu işteki bir düşüncem o şu an.
Yani kendi markanla üretim yapmak istiyorsun.
Tabii. Yani biraz daha böyle büyümek istiyorum ya, dışarıya açılmak istiyorum. Şu anki düşüncelerim o.
Evet. Peki şimdi şunu da soralım size. Ali abileri olarak mesela bu sektöre girmek isteyen arkadaşlara ne gibi mesaj vermek istersiniz? Sizin gibi başarılı olmaları için nelere dikkat etsinler?
Yani ben tercih ederim bu meslek. Yani Türkiye'de bunun değerini bilirsek, dışarıya kaymasa bu iş, bugün bir Pakistan ülkesi ya da başka bir böyle ülkelere bu işin kayma durumu var. Türkiye'de gerçekten de şu an yetişen insanlar yok, eleman yok. Herkes demin dediğim gibi bu işten uzaklaşıyor, başka mesleklere yöneliyor. Bir de bu eğitim olayı var. Hani bu 8+8. Şu an bu tamamen bizim mesleğe çok etkisi oldu. Ne yapıyor? Öğrenciler artık insanlar okuyor. Artık belli bir yaştan sonra gelip bu işte çıraklık yapmıyor. Bu sefer bilgisayar başında daha böyle basit işler, Bitcoin gibi oyunlar. İnan şu anki gençlik hep oraya yöneldi. Yani gençliğin psikolojisi inan iyi değil. Bakıyorsun gözünde gözlük, kapkalın gözlükler, bilgisayar başında gözleri gitmiş, yani beyin gitmiş. Yani gençlik bu durumda. Şu an bu 8+8 gerçekten ülkeye ve bu bizim mesleğe de çok zararı oldu. Yani ben yani bilmiyorum yani bunun gidişatı ne olur, daha sonra ne olur ondan.
Evet. Evet. Efendim şunu da soralım size. Mesela tabii siz tekstil yapıyorsunuz. Yani bugün Türkiye'de 35 milyondan fazla insan tekstilden ekmek yiyor sonuçta. Ve tekstil Türkiye'nin lokomotif sektörü. Mesela sizin gibi aynı kulvarda olan meslektaşlarınıza böyle tekstili daha iyi noktaya getirebilmek için onlara da bir mesajınız olabilir mi efendim?
Yani öncelikle yetişme insanların bu işte çalışmaları gerekiyor. Biz şu an yerli elemanda sıkıntı yaşıyoruz. İnan yabancılar olmasa biz şu an dönemeyiz. Yani yabancı elemanlar çalıştırıyoruz. Yani %10'u diyelim yabancı çalıştırıyoruz. Yerli bir ortacı, bir çırak bulamıyorsun. Yani şu anda bir şey diyemiyorum ya.
Evet.
İlerisi için bir şey diyemiyorum.